Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars oynuyoruz.
Brawl Stars.
E, GRIIF mücadelesine girdik. İki kere kaybettim ben. Efe bir kere kaybetti ama yapacak bir şey yok. Artık ben son maçımı atacağım eğer kaybedersem. Başka bir hesaba geçerim artık. Hadi o zaman maça geç.
Bir sürü hesabım var hile ya. Neyse.
<laughs> altı yedi tane hesabım var. Ama hiçbirini çalmadım. Efe de biliyor hatta. Hepsini ben kendim yaptım.
Ben hangi? Ben ne alsam bu, bu iyi gider mi sence ya?
El Primo alabilirsin.
Helperim olmaz, o yakından vuruyor. Bu alıyorum.
Hani ultisini atarsın, o yüzden dedim. Neyse. Evet.
Soygun. Arkadaşlar sizce iyi seçim yaptım mı? Diyormuşum, diyormuşum.
Dynamike'la hep iyi oynamışımdır. Eğer şu an kötü oynarsam kalp krizi geçiririm.
Yalancı. Çok kötü oynuyor arkadaşlar. Şaka şaka. Onu bilmiyorum işte. Ya vursanıza şunları manyaklar.
Vurmak istemedim ya.
Diyormuş, diyormuş.
Evet, maçı kaybettik arkadaşlar.
A- arkadaşlar.
Ya aslında şu an hiç oynayasım yoktu. Sonra bir anda Efe dedi ki GRIIF mücadelesi gelmiş. beş on dakika, pardon on dakika önce falan başladım. Aksesuar niye bastım ben? Uy anamı.
Uşağım tam seviyeye koyalım hadi.
Ne diyor ya?
Uşağım hadi ama ayıp yaparsındır ha.
Hayatımda hiç bu kadar kötü oynamamışım. Neden böyle oldu şu an?
Bilmem. Yoksa tanrılar mı bastı?
Ne alaka?
Tanrılar basmış olabilir.
Yalancı.
Neden arkadaşlar? Dünyada iki tanrı yok mu sizce ya?
Var. Ama Tanrı bir tane var.
Yok.
Bir tane.
Bende yüz tane var.
Hayır Efe, dalga geçme öyle.
Tamam tamam.
Hayır ama ya, haksızlık. Ben kaybediyorum. Haksızlık. Bana ne, bana ne. Ee, öldürsenize şunu. Öldürsenize. Ultim boşa gitti ve çok sinirliyim şu an. Ve yüzde on kaldı kasamız. Ve adamlar gelip bizim kasayı patlatacak. Ne kadar...
Hamsi koydum tavaya uşağı.
Evet, ben Brawl Stars oynamayı bırakıyorum arkadaşlar. Bir daha e, Brawl Stars oynamayacağım. yüzde üç kaldı kasamız, zaten kaybettik. Evet, bir daha oynamayacağım Brawl Stars.
İbomom, çikibomom, yine videodayız.
Sen de kuzenlere girsene, ben başka bir hesaba gideceğim ya, aynı olsun. Sonra bundan oynarsın. yüzde bir kaldı aga be dermişim. Arkadaşlar şimdi ben başka bir hesaba, Efe de benim bir hesaba gider.
Arkadaşlar. Bu arada bu arada arkadaşlar siz bir şey şaşırmış olabilirsiniz.
Hayatımda hiç bu kadar kötü oynamamıştım gerçekten.
Siz biliyor musunuz? Ee, bir dakika bir şey oldu.
Olmasaydı.
Ha tamam. Ee, Bir dakika.
Evet arkadaşlar, şimdi Efe hesabıma girdi.
Arkadaşlar şimdi gireceğiz. Ee,
İkimizin hesabı artık ama eskiden tabii ki de sadece benim de.
az önce ne oldu ya be? Neyse. Evet, my name is.
Amber'la mı girsem acaba?
Evet, my name is.
Hmm.
Ben neyle girsem ama ya?
Şeyle gireyim mi?
Şimdi arkadaşlar neyle gireyim?
Edgar. Ya da Edgar'la girmeyeceğim.
Rosa iyi gider mi? Rosa mı seçsem ya? Ama Gale sence olur mu ki? Gale
Olur.
yok ya. Kararsız kaldım.
Durdur istersen, hani çok uzun olmasın.
Kararsız. Arkadaşlar benim bir karakter seçip geliyor. Arkadaşlar az kalsın yanlışlıkla elmas kapmacaya giriyordum.
Aç GRIIF mücadelesini. Ben normalde yirmi rütbeli Edgar alacaktım. Sonra vazgeçtim. Amber alacaktım. Amber yirmi bir rütbe, o yüzden oynayamazdım.
Bir dakika.
Video açık mı?
Aha.
Efe niye?
Hiçbir şey anlamadım. Ak yıldız gücü.
Elmas kapmacaya girdik.
Şaka yapma, yalancı arkadaşlar, yalancı işte.
Şaka söylemiyorum. Arkadaşlar bizim internetimiz birazcık kötü diyecektim. Benim bağlantım niye kopmadı?
E bunda bir şey var. Sen neden eşleştirmeye girdin?
Ne bileyim, girdi işte.
Ya neden?
Girdi işte yani.
Neden girdi? Neden? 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 Neden kapkara?
Öf, oyuna girip tekrar çıkmam gerekiyor.
Arkadaşlar bu şu durumu düzeltip gelelim.
Evet arkadaşlar, şimdi başka hesaplara geçtiğimiz için tekrardan savaş topundayız. Ay yanlışlıkla aksesuar bas. Ben hep yanlışlıkla aksesuarlara basıyorum. Sen niye tutuyorsun o topu?
Bana ne? Ya bana neden veriyorsun sen asıl?
Sen o topu neden tutuyorsun? Ben sana topu tutma dedim.
Ya asıl da neden veriyorsun bana? Arkadaşlar işte böyle manyaklar dünyada olduğu sürece.
Yalnızca ben senden büyüğüm.
Sadece kaç yaşındaydın sen? on bir mi on iki mi? on üç mü?
on iki.
Ha ben de yirmi yaşındayım.
Ya at da tutsun Efe ya.
Şaka şaka yedi buçuk yaşındayım arkadaşlar.
Ben altıya gidiyorum. Çünkü altıncı sınıfım. Ne kadar akıllıyım ya. Bu kadar akıllı bence bir fen lisesi kazanırım.
Anlamadım.
Fen lisesi kazanırım diyorum.
Fen lisesi ne?
Doktor falan olunan yer.
Doktor falan ne? Arkadaşlar mesaj geldi galiba. Hiçbir fikrim.
Mesajı da söyle, ne mesaj gelmiş bari.
<laughs> Tamam. Hemen size biliyorum.
<laughs> Gerçekten söyleyecek misin?
Bu ya, e, ha, oyun hakkında gelmiş. Tamam tamam.
Tübi tübi. Tübi tübi.
Ne?
Evet öldüm. Arkadaşlar Efe hep oynarken böyle kalp krizi geçiriyor kaybedeceğiz diye.
Hayır.
Uy, uy, uy.
Hamsi tavada yine bu işimiz burada biter.
Hamsi tavada da başladı oynamaya.
Arkadaşlar ben şu an bir video tuşuna basmaya çalışıyorum ama basamıyorum. Neden basamıyorum? Neyse.
Çünkü oyundasın.
Brr. Kardeşim helikopterdir yat yere dedi amca, mekanlar kişi başıdır.
Bu kadar kötü şarkı söyleyen duymadım hayatımda ya.
Ha?
Ya ben hep boşuna kullandım aksesuarlarımı. Hiç aksesuarım kalmadı.
Hamsi koydum tavaya uşak. Yine iş başındadır ha.
Bir dakika bir dakika.
Atarsınız atın hadi atın atın atın.
Ama benim ben olmasaydım olmayacaktı.
Tatuş. Aferin Tatuş. Aferin.
Evet arkadaşlar, birinci maçımızı kazanmış bulunmaktayız.
Hepsi benim sayemde arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiç ölmedim ve golü de ben attım yani.
Evet arkadaşlar, golü Efe attı gerçekten.
Yalancı.
Ee, arkadaşlar biz böyle mega kutuya falan gelirsek veya grifi falan alırsak
otuz üçte ne varmış ya? Savaş kutusu.
açarız.
Ben de M K sandım, şaka şaka. Dur dur. Bir bir bir. Hayır bir. Evet arkadaşlar o zaman videomuz bitsin ve görüşürüz. Adam da bir şunu kısar mısın?
C S F C.
Ve görüşürüz.